Merhabalar, bugün yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü.
Hastalıklardan dolayı evlere maalesef kapandık, sahnelerde değiliz.
Bizler için çalışan tüm sağlık çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Yalnız unutmayın, insanlığın gücü, sanatın ve özellikle bilimin gücünün yenemeyeceği hiçbir şey yok.
İnsanlık var olduğu sürece tiyatro oldu. Evet, bugünlerde geçecek ve biz yine sahnelerde olacağız ve yine sizi bekleyeceğiz.
Mücadeleden yılmadığımız, direncimizin hiçbir şartla kırılmadığı günlerimiz olsun.
Alkışların yeniden başladığı, salonların sizler tarafından doldurulduğu, nice nice güzel kutlayacağımız, sağlıkla kutlayacağımız tiyatro günlerimiz olsun.
Dünya Tiyatrolar Günümüz kutlu olsun.
yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günümüz kutlu olsun.
Yepyeni oyunlarla sizlerle görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Sanatla kalın, sanatla olun. Sanat en iyileştirici unsurlardan birisi. Görüşmek üzere.